İzmirlilere sorduk. Koruyucu aile nedir ve koruyucu aile olmayı düşünürler mi? Bakalım ne cevaplar almışız. Koruyucu aile ne demek biliyor musunuz?
Evet biliyorum, ben biliyorum.
Ne demek?
Esirgeme kurumundaki çocukların alınıp onlara sahip çıkıp ihtiyaçlarını karşılayan aile, yani bakan, bakımını üstlenen aile.
Peki siz koruyucu aile olmayı düşünür müsünüz?
Bildiğim kadarıyla evli olmak gerekiyor bunun için. Öyle mi? O konuda bilgim yok. Hani öyle bir imkan varsa olabilir ama bir arkadaşım bu işlerle ilgileniyor. Psikolog kendisi. Onunla ilgileniyor. Düşünürüm yani, olabilir.
Koruyucu aile ne demek biliyor musunuz?
Koruyucu aile. Yani bir çocuğa bakmak için görevlendirilmiş bir aile olabilir.
Peki koruyucu aile olmayı düşünür müsünüz? İster miydiniz?
İleride belki.
Koruyucu aile ne demek biliyor musunuz?
Tabii kimsesiz çocuklara himayesini altına alan aile demek.
Peki hiç koruyucu aile olmayı düşündünüz mü?
Düşünmedim.
Evet, yuvadan bir çocuğu sahiplenmek.
Peki koruyucu aile olmayı düşündünüz mü?
Aslında düşündüm. Ama işte koşullardan dolayı yani.
Ne olursa olsun hani bünyesinde olanaklar nispetince o ailenin olması gereken yardımını yapması gerekiyor diye düşünüyorum bütün evlatlara.
Siz koruyucu aile olmayı düşünür müsünüz hiç?
Benim o kadar çok baktığım, eğittiğim evlatlar var ki galiba orada biraz daha düşünüyorum. Çünkü neden gitmem lazım, görmem lazım. Ama onun dışında duyduğum her türlü ne olursa olsun olması gereken okullara yardım şeklinde olan ve de Atatürk'le yerlerde çocukların yetişmesine çalıştığım kişiler var.
Kendi nüfusuna geçirmeden devletin ödediği belli bir maaş var herhalde. Onunla çocukların masrafını görüp gerek evinde gerek hafta sonları alıp bakmak diye biliyorum ama ben başvurdum başka bir yerde de başka bir şehirdeydik. Orada böyle bir altyapı yoktu.
Şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürümüz Zafer Yıldırım ile birlikteyiz ve kendisiyle evlat edinme ve koruyucu aile olma üzerine konuşacağız. Efendim, koruyucu aile olma şartları nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Koruyucu Aile Bakanlığımızın aile odaklı hizmetlerinin sunulduğu en önemli hizmet modeli. Koruyucu aile tabii ki devletimiz tarafından koruma ve bakım altına alınmış olan çocuklarımızın bir elini devletimizin tuttuğu, bir elini de her ne kadar öz anne ve babası olmamasına rağmen anne ve baba adaylarımızın tuttuğu en önemli hizmet modeli.
Kişinin yani evli olma şartı var mı koruyucu aile olmada?
Tabii ki yönetmeliğimiz gereği öyle bir şartımız yok. En az 25 yaşında olması gerekiyor. Ama biz burada şu dengeyi gözetiyoruz. İşte diyelim bir kadın müracaat ettiyse, Bekarsa koruyucu aile olarak kız çocuğunu biz veriyoruz. Erkekse erkek çocuğunu koruyucu aile olarak veriyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka sosyal inceleme yapıyoruz. Aileyi evinde ziyaret ediyoruz. Ailenin ailesel durumu müsait mi, mümkün mü? Türk Medeni Kanunu çerçevesinde bir aile hukuku diyeceğimiz aile hukuku yaşanıyor mu, yaşatılıyor mu? Bu konuyu değerlendiriyoruz. Eğer ki sosyal inceleme görevlisi arkadaşımız kanaat getirirse görüşmelerden ve incelemelerden sonra çocuğumuzu tabii ki bekar bir 25 yaş üstü vatandaşımıza da koruyucu aile olarak verebiliyoruz.